Yepyeni bir video ile herkese merhaba, ben Nazire Yenisey. Bugün sizlerle birlikte henüz satışa çıkmamış olan Apple'ın en güncel telefonu iPhone SE 2022'yi birlikte inceleyeceğiz. Telefon henüz elimde olmadığı için genel özellikleriyle inceleyeceğiz ve daha sonrasında da fiyatına değer mi değmez mi diye hep birlikte bakacağız. Biliyorsunuz 8 Mart'ta Apple bir lansman düzenleyerek bu telefonu bizlere duyurdu. Lansmanda tek bahsi geçen tabii ki de iPhone SE 2022 değildi. iPhone 13'ün yeni rengi duyuruldu, yeşil rengi. iPad Air 5 duyuruldu. Onun yanı sıra da Mac Studio ve Studio Display'de yapılan yeni geliştirmelerden bahsettiler. Dilerseniz sonraki videomda lansmanda duyurulan her şeyi detaylı olarak inceleriz. Onun da genel bir videosunu hazırlayabilirim. Eğer böyle bir talebiniz olursa yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Neyse, bugünkü konumuz olan iPhone SE 2022'ye geri dönelim. Tasarım olarak baktığımızda iPhone 8'in birebir aynısı olarak gözüküyor. Bu konuda biraz hayal kırıklığı yaşattığını söyleyebilirim. Çünkü en azından Touch ID yerine Face ID'ye geçilebilirdi. Böylelikle telefonun ekranına baktığımızda da daha güncel bir iPhone hissiyatını bizlere uyandırabilirdi. Yani bu yönde beklentileri olanlar vardı. Ama bana soracak olursanız bu telefon Apple'ın fiyat performans ürünü. Yani fiyatı çok uygun olmasa da aslında diğer telefonlarla karşılaştırdığımızda fiyat performans ürünü. O yüzden daha çok böyle tasarımsal geliştirmeler değil de içsel, işlevsel geliştirmelerin olması da gayet normal bence. Bu telefonun hedef kitlesi iPhone X ve üzeri kullanıcılar değil de daha düşük model bir iPhone kullanıcısı olup yüksek meblağlar ödemek istemeyen kişiler olabilir veya daha önce hiç iPhone kullanmamış, Android kullanan ve iPhone'a geçmek isteyen kişiler olabilir diye düşünüyorum. Bu şekilde de dünya pazarında iPhone kullanıcıların pazar payını genişleterek daha çok kişiye ulaşmak istiyorlar bence. Tabii bu noktada senin uygun fiyatlı telefon anlayışın 11.000 mi diyebilirsiniz ki çok haklısınız bence, ama iPhone'un diğer modellerine baktığımızda gerçekten bu telefon uygun fiyatlı olarak kalıyor. En uygun fiyatlı telefonun da 11.000 olmasının sebebi aslında hani Apple'ın da payı var tabii ki bunda ama bizim dövizlerimizle daha alakalı. Yani doların bu kadar yüksek olması, TL'nin bu kadar değer kaybına uğramış olması aslında bu telefonu bu kadar pahalı yapan nedenler arasında. Fiyata şöyle genel olarak bakacak olursak iPhone SE 2020 modeli 400 dolarla satışa sunulmuştu. Şu anda iPhone SE 2022 modeli de 429 dolarla satışa sunuldu. Tabii bu fiyat Amerika için geçerli. Diğer ülkeler için farklı farklı fiyat politikaları uygulanmakta. En pahalı kullanıcılardan bir tanesi de biziz. Telefonun depolama alanlarına göre fiyatlarına baktığımızda 64 GB'lık olanı 745 dolar, 128 GB'lığı 804 dolar, 256 GB'lığı de 927 dolardan başlayan fiyatlarla başlayan değil, yani bu fiyatlarla satışa sunuluyor. İş Türkiye'ye geldiğimizde ise 11.000 ile 14.000 arasında değişen fiyatlarla karşılaşıyoruz. Şu anda uygun fiyatlı olan iPhone'umuz 11.000'den başlıyor.
Diğer ürünlere de tabii ki de zamlar geldi. Takip edenler bilirler, lansmanla birlikte satışlar durduruldu ve bize zamların sinyali verildi aslında. Merak edenler aşağı bıraktığım linkten güncel fiyatlara bakabilirler. Ben merak edip iPhone 11'e baktım. 13-14 bine yükselmiş. Ama artık şaşırmıyorum. Yani ederinden çok çok fazla fiyatlara sahip olduğunu ben de farkındayım ama 1 kilo biberin 35 lira olduğu günümüz şartlarında bu fiyatlar da bir telefon için artık normal diye düşünüyorum. Neyse, iPhone SE 2022'nin iPhone 8'de tasarım olarak tamamen aynı olduğunu biraz önce söylemiştim ama tasarım olarak tamamen aynı gözüküyor. Yani kullanılan malzeme açısından iPhone 13'te kullanılan en dayanıklı cam tercih edilmiş. Yani görüntü olarak aynı olsa da malzeme kalitesi olarak çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Suya dayanıklılık olarak baktığımızda iPhone'da iPhone 7 ile birlikte hayatımıza giren 1 metre derinlikte 30 dakikaya kadar dayanıklı olma özelliği bu telefonumuzda da mevcut. Ekran kısmına geldiğimizde evet dayanıklı bir camdan üretilmiş olsa da ekran kasa oranı tahmin edersiniz ki düşük, %65 oranında kalmış. 4.7 inç boyutunda bir ekran bizleri karşılıyor. Teknik olarak baktığımızda IPS LCD ekran kullanılmış, 326 ppi yoğunluğa sahip ve 1334'e 750 piksel çözünürlükte. Yani iPhone 11 ile aynı ekran kullanıldığını söyleyebilirim. iPhone 11'in ekranının detaylı incelemesini de 2022 yılında hala iPhone 11 alınır mı videomda incelemiştim zaten detaylı olarak. Şurada çıkacak olan karttan tıklayarak o videoya da gidip bakabilirsiniz. Bu arada hala abone olmadıysanız hemen aşağı inip abone olmayı da unutmayın. Gelelim bu telefonumuzu en öne çıkartan özelliğine. Şu an iPhone'ların en iyisi diyebileceğimiz 13 ailesinde kullanılan Apple 15 Bionic Chip bu telefonumuzda da kullanılmış. Şöyle söyleyeyim, şu an 13-14 bine satışta olan iPhone 11'de bile A13 Bionic Chip kullanılmış. Yani bu telefonda A15 Bionic çipin kullanılması gayet güzel olmuş. En iyi telefonla aynı çipe sahip, aynı işlemciye sahip olduğunu söyleyebilirim. Yani siz bu telefonla çok hızlı bir şekilde arayüzde gezebilirsiniz. Fotoğraflar çekebilirsiniz, sosyal medyayı kullanabilirsiniz rahatlıkla. Fotoğraflar, videolar editleyebilirsiniz. Editlediğiniz videoları rahatlıkla paylaşabilirsiniz. Onun yanı sıra bol bol oyun oynayabilirsiniz. PUBG Mobile veya Call of Duty gibi birçok performans oyununu da rahatlıkla bu telefonumuzda oynayabilirsiniz. Çünkü şu anda Apple'ın en pahalı telefonu olan iPhone 13 Pro Max'e de aynı çip kullanılmış ve bu telefonda bunların hepsini rahatlıkla yapabiliyoruz. Bu demek oluyor ki bu telefonumuzda da aynı şekilde rahatlıkla yapabileceğiz. Tabii ki de tek etken bu değil ama gerçekten şu an piyasadaki birçok iPhone telefonundan çok daha hızlı bir şekilde verim alabileceğinizi söyleyebilirim. Kamera kısmına geldiğimizde telefonumuzun arkasında bir tane kamera bulunuyor. Bu da 12 megapiksel ve 1.8 diyaframa sahip geniş açılı bir kamera. Yani bu telefonumuzun kamerasıyla rahatlıkla 4K 60 FPS'e kadar videolar çekebiliyoruz. Ayrıca bu noktada A15 Bionic çipinin tercih edilmesinde şöyle bir avantajı oluşuyor. Arka plandan kuvvetli bir ışık geliyor olsa da sizin yüzünüzü aydınlatabiliyor veya karanlık loş bir ortamda fotoğraf çekerken yapay zekanın yardımıyla Daha net ve aydınlık fotoğraflar elde etmenizi sağlayabiliyor. Zaten telefon elime ulaştığımda şurada çıkacak olan iPhone 11'de yaptığım gibi detaylı olarak çekimler yaparak bunları daha iyi bir şekilde sizlere aktarabilirim. Sadece şunu söyleyeyim, iPhone 13'ün ana kamerasıyla aynı kameranın kullanıldığını söyleyebilirim. Tek eksiği sinematik mod bu telefonumuzda bulunmuyor. Ön kameraya geldiğimizde ise biraz daha fiyat performans ürünü olduğunu bizlere hissettiriyor. 7 megapiksel ve 2.2 f değerine sahip bir kamera bizleri karşılıyor. Yani bu kamerayla birlikte 4K videolar çekemiyoruz. Ön kamerada maksimum 1080p'de videolar çekebiliyoruz. Gelelim en çok merak edilen bir diğer konu olan batarya kısmına. Yani telefonun boyutu belli. O yüzden batarya kapasitesini çok fazla genişletebildiklerini zannetmiyorum. Zaten şu şekilde belirtmişler. Bir önceki model olan iPhone SE 2020'ye göre 2 saat daha uzun video oynatma süresini bizlere sunuyormuş iPhone SE 2022 modeli. Bu sürenin de kullanıma nasıl yansıdığını telefon elimize ulaştığında daha net bir şekilde göreceğiz. Ama normal standart bir günde şarjı kolaylıkla tükenen bir telefon olduğunu düşünüyorum. iPhone SE 3'ü yani 2022 modelini satın almak isterseniz 18 Mart'ta ön siparişi, 25 Mart'ta da satışa sunuluyor. Aşağı bıraktığım linkten onu takip edebilirsiniz. Satın almak isterseniz de satın alabilirsiniz. Şu anda bu telefon satın alınır mı diye bana soracak olursanız, evet, özellikleri bakımından gayet güzel, güzel iyileştirmeler yapılmış gibi duruyor. Fakat tasarıma önem veren biriyseniz daha eski bir model iPhone kullanıyormuş hissiyatını verdiği için pek fazla önermiyorum. Ama tasarımı benim için önemli değil, önemli olan işlevi <laughs> diyorsanız o zaman bu telefon gayet güzel. Zaten Apple'ın diğer telefonlarına baktığımızda fiyat performans ürünü olarak kaldığı için daha uygun fiyatlı, daha yüksek işlemciye sahip güzel bir telefon elde etmiş oluyorsunuz. Ama bana soracak olursanız acele etmeyin. Yani fiyat performans ürünü desek de 11.000 lira gibi bir parayı bu telefona vermiş oluyorsunuz ve az para olduğunu da düşünmüyorum. Biraz daha bekleyin, kutu açılımını yapalım, daha detaylı olarak inceleyelim. Daha sonrasında gerçekten bu fiyata bu telefon alınır mı diye incelemesini hep birlikte yaparız. Hatta eğer isterseniz iPhone 11 ile karşılaştırmalı olarak bir videoda hazırlayabilirim. Fiyatları yakın olduğu için iPhone 11 mi iPhone SE 2022 mi diye bir video hazırlayabilirim. Dilerseniz aşağıda yorumlar kısmında bana belirterek düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Neyse, benden bugünlük bu kadardı. Hemen aşağı inip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın. Bay bay.